MasterChef Türkiye'nin yeni bölümüne Ezgi ve Şirin arasındaki kopya meselesi damga vurdu. Şirin'in alışveriş listesi ve tarif yazıp Ezgi'ye verdiği, Ezgi'nin de Şirin'i yönlendirdiği ortaya çıkınca diğer yarışmacılar fena gerildi. İlk etapta yarışmacılara Bodrum mandalinası verildi. Eleme potasındaki yarışmacılar alışveriş esnasında beklemedik bir gerilim yaşadı. Eleme potasında olan Şirin ve Eda, balkonda olan Ezgi ve Nigar'a bir liste verip tek tek malzemeleri saymalarını istediler. Bu durumun büyük bir haksızlık ve hak yeme olduğunu belirten diğer yarışmacılar şeflere itirazda bulundular. Şefler ise bu duruma çok sinirlenerek Ezgi, Nigar ve Beyza'yı stüdyo dışına çıkma cezası verirken Şirin ve Eda'ya yarışmaya 5 dakika geç başlama cezası verdi. Bu durumdan habersiz olan Ayşe oturarak olan biteni izledi. Yukarıdan Kerem Ayşe'ye sen kopya hazırlamadın mı diye sorunca Ayşe yok ben hazırlamadım, ben garibanım dedi ve tüm izleyenleri duygulandırdı. Bütün yarışmacılar Ayşe'nin elenmesi için sanki birlik olup önceden plan kurup liste hazırlaması ne kadar doğru. Eda ve Şirin'in yarışmadan ikinci tura gitmesi gerekmiyor muydu? Sanki Ayşe'ye haksızlık yapıldı mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.